Kapıyı istersen kapatabilirsin.
Tamam yeter, başka yine
Sağlık Müdürümüzün de ikinci aşısını yapıyoruz.
Bir yarım saat sizi misafir edeceğiz Sayın Valim.
Ya da çok ender de olsa bazı alerjik reaksiyonlar gelişme ihtimaline karşı belli bir süre beklenmesi gerekiyor. on beş yirmi dakika bildiğim kadarıyla.
Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
Yaklaşık bir yıldır tüm dünyada olduğu gibi ülkemizde de Malatya'mızda da kovid on dokuz salgınıyla hep birlikte mücadele ediyoruz. Bu uzun süreçli mücadelede de hem devletimizin almış olduğu önlemler hem de vatandaşlarımızın hassasiyeti sayesinde hakikaten önemli iyileşmeler sağlandı. Gerek vaka sayısındaki düşüş bakımından, gerekse hastanelerde yatan, yoğun bakımlarda yatan vatandaşlarımız sayısından Malatya olarak yaklaşık iki iki buçuk aydır rahat bir dönem geçiriyoruz. Ancak son birkaç gündür belki bu mutasyon geçirmiş virüsün etkisi de olabilir. Vaka sayılarında ciddi bir artış gündemde. Son birkaç gündür haftalık ortalamalarla karşılaştırdığımızda yüzde ellinin üzerinde bir artış var vaka sayısında. Onun için buradan vatandaşlarımızın dikkatini çekmek istiyorum. Ve bu güzelleşen havalar bizi aldatmasın. E, katlanmış olduğumuz fedakarlıkların e, sonucu bu olmasın. Çünkü hakikaten vatandaşlarımız, esnafımız, herkes bir e, sıkıntı çekiyor. Bu sıkıntının mükafatına erişmek için sabırlı olmamız lazım. Tedbirlere mutlaka uymamız lazım. Hafta sonu kısıtlamalarında tabii ki e, sokaklarda vatandaşlarımız e, görünmüyor. E, bu kurallara uyuyorlar genel olarak. Ancak hafta içi serbest olan saatlerde e, eğer maske, mesafe ve temizlik koşullarına gerektiği şekilde riayet etmezsek, e, bir de kalabalıkların içerisinde kalmaya devam edersek, kapalı mekanlarda özellikle maskesiz bir şekilde oturursak bu vakalar yayılmaya devam eder. İleride tekrar hayatımızın daha fazla kısıtlanması ve hastanelerdeki hasta sayısı artışında e, sıkıntılı günler bizi bekler. Onun için çok dikkat etmemiz lazım.
Bu maske kullanma alışkanlığımızı iyi bir şekilde kazandık. Genel olarak uyuluyor. Ancak e, dediğim gibi <clears throat> e, gerek vaka sayılarındaki azalıştan gerekse aşılamanın başlamasından dolayı bazı vatandaşlarımızda rehavet oluşabiliyor. Bu rehavete lütfen kapılmayalım. Zaman rehavet zamanı değil, işi sıkı tutma zamanı. Bu kadar çektiğimiz sıkıntı e, sonuçsuz kalmasın. E, bildiğiniz gibi kovid on dokuz salgınına karşı e, e, alınan tedbirlerden en önemlileri maske, mesafe, temizlik konusunda e, bütün vatandaşlarımızın, halkımızın bunlara riayet ederek hastalığın yayılımının önüne geçmesiydi ki bu tedbirlerde dediğim gibi ciddi bir başarı sağlandı. Ancak bu e, salgına karşı bağışıklık kazanmanın en önemli yolu da aşılama. Sağlık Bakanlığımızın başlatmış olduğu e, aşılama çalışmaları çerçevesinde ilimizde de e, bugüne kadar e, yaklaşık e, otuz dokuz bin civarında e, sağlık görevlimiz ve vatandaşımız aşısını oldu. E, hem sağlık görevlilerimiz ve e, Sağlık Bakanlığımızın belirlediği takvim çerçevesinde de Perşembe günden itibaren yetmiş yaş üzeri, Cuma günden itibaren de altmış beş yaş üzeri vatandaşlarımızın da artık aşılanmaya başlamasıyla birlikte e, hedef sayımız şu anda bu tüm bu sağlık görevlileri on dört bin civarında ilimizde, eczacılar dahil. E, bu altmış beş yaş üzeri vatandaşlarımızı da dahil ettiğimizde yaklaşık yüz on sekiz bin bir hedef nüfusumuz var. Bu hedef nüfustan yüz otuz dokuz bini aşılanmış durumda şu anda. E, bir kısım sağlık görevlilerimiz de ikinci aşılarını yaptırıyorlar zaten. Şu anda yüzde otuz üç otuz dört civarında bir aşılama oranına ulaştık hedef nüfus bakımından. Ama önümüzdeki günlerde bu e, yoğunluğun artacağını düşünüyoruz. Çünkü sadece şu anda pazartesi için alınan randevu sayısı üç binin üzerinde vatandaşlarımız tarafından.